Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yaz aylarında içebileceğiniz hem tatlı hem de içecek niyetine tüketebileceğiniz bir içecek milkshake hazırladım. Eminim siz de yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Milkshake'imi ben hem çilek hem ahududu hem de böğürtlenle hazırladım. Hemen sizin için tarifi vermeye başlıyorum. İlk önce sade vanilyalı dondurmamız var. iki yemek kaşığı. Onu ekliyoruz. Böğürtlenimizi, ahududumuzu ve çileklerimizin saplarını temizleyerek güzelce yıkadıktan sonra çileklerimizi de koyuyoruz. Şimdi bütün malzemelerimizi robotumuzun içine atıyoruz. Benim robotumun özelliği buz kırma özelliği de var. İsterseniz mikserde de yapabilirsiniz. Mikserin de gücü yetiyor. Ve bir bardak da soğuk süt ekliyorum. Ve hepsini güzelce iki üç dakika kadar karıştırıyorum. Eğer siz pütürlü olsun, ağzıma meyvelerin pütürü gelsin istiyorsanız daha da az çırpabilirsiniz. Sizin için kızım yapıyor. Hep beraber yapıyoruz. Ve şimdi sütü ekledik. iki üç dakika çırptık. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Biz buz da koyduk içine, daha soğuk olması için. Buzla da güzelce tekrar bu şekilde çırptıktan sonra kapatıyoruz. Ve görüyorsunuz kıvamını mükemmel oldu. Umarım siz de yaptığınızda çok beğenirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.